Ey Erdoğan sen hangi cumhurun reisisin? Hangi ikbal için Türkiye'yi yüz yıldır ayakta tutan bu setti yıkmaya çalışmaktasın? Bu nasıl bir iktidar arzusu ve tutkusu, nasıl bir iktidar tutsaklığıdır? Yüz yıllık cumhuriyetle nasıl terörizmi değiş tokuş edersin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten akıl, hevesleri belirsiz, Sözleri imalı olanların, kararları şaibeli, amirleri meşhul olanların mayın eşeği olmaz, olamaz. Türkiye düştüğü bir karısı da gördüğü ilk yılana sarılanlarca değil, yılan oynatan zurnacılar tarafından hiç değil, her yılanın kafasını ezecek bir akıl tarafından yönetilmek zorundadır. İyi Parti işte bunun için vardır. Hangi deliye saklanırlarsa saklansınlar, hangi gücün himayesine sığınırlarsa sığınsınlar, tüm yılanların başı ezilecek ve bu ihanet mutlaka bertaraf edilecektir.